Karton. Şimdi gelecek evine bakacak. İnşallah beğenir. <laughs> üç artı bir gibi oldu. Hah, üstte de var. Dubleks olmuş. Burada çıkıp da etrafı izler artık. Anneciğim bak sana yer yaptım. Kuzum, anne bak. Hadi içine gir bak. Çok güzel. Bir bak bakalım kuzum. Beğenecek mi? Beğenecek mi? Gir bakalım içine. Gir bakalım nasıl bir yer. Git git bak bakalım. Aha bak bak gördü. Annem nasıl, beğendin mi? Yat anneciğim, yat anneciğim. Yat anneciğim, çok güzel orası. Orası çok güzel. Bak üstte de çıkabilirsin. Oo. Neyse canı isterse girecek artık. Canı sıkıldıkça git orada yat, tamam bebeğim. Aferin sana.